Güzel insanlar merhaba. Sizlere bu videoda Bitcoin'in gelecekteki fiyatının ne olabileceğini çeşitli model ve indikatörlere göre yorumlamaya çalışacağım. Güzel bir video olması dileğiyle. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, bu grafik modelin adı Stock to Flow. Bu grafiğe bu siteden ulaşabilirsiniz. buybitcoinworldwide.com'dan. Bu grafiği Bitcoin ile ilgili olan arkadaşlar zaten biliyordur ama çok fazla kişinin anlamını bildiğini düşünmüyorum. Mantığı biraz farklı çünkü. Arkadaşlar, bu Stock to Flow dediğimiz arzı sınırlı belli bir süreyle üretilen emtialar gibi, Bitcoin gibi, altın gibi varlıklar için kullanılan modeldir. Bu grafiğe baktığımızda da bu modelin şu anlık Bitcoin ile uyumlu olduğunu görebiliyoruz ama bu sürekli bu şekilde gideceği anlamına da gelmiyor arkadaşlar. Stock to Flow ne demek diyecek olursanız toplam stoğun yıllık üretime bölünmesidir arkadaşlar. Mesela altın yılda yaklaşık 3000 ton çıkartılıyor. Kalan dünyadaki rezervde 185.000 civarı. Bunu formüle koyduğumuz zaman 185.000 bölü 3000 61,5-62 civarı bir değer çıkıyor. Yani bu şu demek, şu anki altın üretim hızıyla gidersek sirkülasyondaki altınları 61-62 yılda ancak üretebiliyoruz şu anki şartlarda. Dolayısıyla bu rakam arttıkça altının arzı sınırlı olduğu için ileride altın yokluğu anlamına geliyor. Çünkü talep çok fazla olduğu için altının da üretimi zorlaştığı ve çıkarılması zorlaştığı için uzun vadede her zaman değerleniyor. Bu modeli Bitcoin'e uyguladığımızda şu anda çıkartılmış 19 milyon Bitcoin var. Kalan 2 milyon Bitcoin en son 2140 yılında çıkarılacak arkadaşlar. Yani 12-13 senede 19 milyon Bitcoin çıkartılmış. 2140'a kadar da 2 milyon adet daha çıkarılacak. 4 yıllık halving dediğimiz dönemlerde üretim hızı yarı yarıya düşüyor bildiğiniz gibi. Şu an madenciler Bitcoin kazarlarken 6.25 Bitcoin kazanırken bu bir sonraki halvingde bu değer 3.125 olacak. Bir sonrakinde 1.56, sonrasında 0.78 Bitcoin olarak her 4 senede bir yarılanarak devam edecek. Ta ki dediğim gibi madencilerin 2140 yılına kadar madenciler ödüllerini alacak. Sistem bu şekilde tasarlandı çünkü. Bu modele göre de bir sonraki halving dönemine kadar, yani 2023-2024 yılına kadar Bitcoin'in 100.000 dolar olması gerekiyor. Bu olacak demek değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sapmalar oluyor. Daha aşağı gittiği zamanlar, daha yukarıya çıktığı zamanlar da var. Ama başından beri güzel bir şekilde çalışıyor bu model arkadaşlar. Stock to Flow'da mantık bu şekilde üretilmiş miktarın mevcut üretimde ne kadar yılda tamamlanacağını bize gösteriyor. Şimdi sıra diğer grafiğimiz olan Bitcoin Rainbow Chart, yani Bitcoin gökkuşağı grafiği. Bu grafiğe de bu siteden ulaşabilirsiniz. blockchaincenter.net çok kullanışlı bir site. Başka şeylere de buradan bakabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Zaten bunları Google'a yazdığınız zaman çıkıyor arkadaşlar. Kolay bir şekilde bulabilirsiniz hepsini. Rainbow Chart yani logaritmik regresyon tamamen aynı mantıkta ilerliyor. TradingView'den de size göstereyim. TradingView'de indikatör ekle kısmına Bitcoin Logarithmic Regression Rainbow yazdığınız zaman bu ekleniyor arkadaşlar. Fiyatın bu grafiğe de çok güzel bir şekilde oturduğunu görüyoruz ama bunun tabii ki finansal olarak hiçbir geçerliliği yok. Buna göre al sat yapmayalım lütfen. Sadece ilerisi için bir tahmin oluşturacak olursak seyri güzel grafik vaat ediyor bize. Yani illaki bu grafiğin fiyatın buradaki en yüksek seviyeye çıkıp tekrar aşağıya inmesi beklenemez arkadaşlar. Sadece ilerisi için bu chart bize ne olacağı hakkında bir fikir edindiriyor. Bir diğer konu olan Technology Adoption Life Cycle'a göre yolun çok başında değiliz. Ama ortalarına da henüz gelmediğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Bitcoin ve kripto paraları şu an çok az kişi ve kurumun kabul ettiğini düşünüyorum. O yüzden Bitcoin ve kripto paraları kabul edenleri ben şanslı kişiler olarak nitelendiriyorum. Toparlayacak olursam arz talep ilişkisine göre arzın bu kadar sınırlı olduğu ve sistemin bu şekilde tasarlandığı bir kripto paranın değerinin ileride yükselmemesi için herhangi bir sebep göremiyorum şahsen. Belki bundan 10-20 sene sonra bir Bitcoin 1 milyon dolar olacak. Bekleyip göreceğiz. Bu olacak demek değil tabii arkadaşlar. Burada da baktığımız zaman şu an hala biz Early Adopters kısmında olduğumuzu düşünüyorum. Herkesin kabul ettiği seviyeye henüz gelmedik. Arkadaşlar, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz bana yardımcı olmuş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.